Orhangazi veya Orhan Bey bin iki yüz seksen bir tarihinde Söğüt'te dünyaya geldi. bin üç yüz yirmi altı ile bin üç yüz elli dokuz yılları arasında beylik yapmıştır. Osmanlı Beyliği'nin kurucusu Osman Gazi ve Malhun Hatun'un oğludur. Sarışın, uzun boylu ve mavi gözlü, halk tarafından çok sevilen, ulemaya saygılı, merhametli bir hükümdar olarak tanımlanır. Sık sık halkın arasına karıştığı ve dertlerini dinlediği söylenir. Babası Osman Gazi'nin vefatı üzerine bin üç yüz yirmi altıda bey olmuştur. Orhan Bey'e Şücaeddin, İhtiyareddin ve Seyfeddin unvanları verilmiştir. Ölüm tarihini bin üç yüz elli dokuz, bin üç yüz altmış, bin üç yüz altmış bir ve bin üç yüz altmış iki gösteren kaynaklar da vardır. Osmanlı tarihlerinde adının ilk geçişi bin iki yüz doksan sekizde Nilüfer Hatun Yarhisar Tekfur'u kızı Holofira ile evlendirilmesi nedeniyle olmuştur. bin üç yüzde Köprühisar'ın fethinde bulunmuş ve Karacahisar Uç Beyliği verilmiştir. Osman Bey, oğlunu Emir Kebir, Beylerbeyi rütbesiyle Küçük Beylik ordusuna komutan atamış ve bundan sonraki babasının her askeri eylemine katılmıştır. Orhan Bey'in beylik yıllarının ilk dönemi Anadolu'da fetihlerle geçmiştir. Beyliği sırasında bütün diğer Anadolu beylikleri gibi İran'da kurulu İlhanlıları metbu sayıp yıllık vergi ödemekte devam etmiştir. Diğer yandan da Bizans topraklarına yönelik akınlar ve fetihlerle Osmanlı Beyliği daha güç kazanmıştır. Orhan Gazi son yıllarında Osmanlı Devleti'nin idaresini oğlu Şehzade Murad'a bırakarak hayatını Bursa'da geçirmiştir. Ölüm nedeni ve yılı hakkında tarihçiler arasında ihtilaf bulunmaktadır. Zamanının tarihçisi olan Aşıkpaşazade Orhan Bey'in Süleyman Bey'le aynı yılda bin üç yüz elli sekizde öldüğünü yazmaktadır. Tarihçiler bin üç yüz altmış yılında yetmiş dokuz yaşındayken vefat ettiğini bildirirler ve diğerleri ise ölümünün bin üç yüz altmış ikide olduğunu belirtir. Orhan Bey, Bursa'da Gümüşlü Kümbet'te babasının türbesine gömülmüştür.